Merhaba ey ahali. Bu videoyu özellikle GTA 4'ün en iyi GTA oyunu olduğunu düşünen ve bu oyunu inanılmaz çok seven varlıklar izlesin. Amacım fikrinizi falan değiştirmek değil, çünkü eğer böyle bir fikre sahipseniz zaten zevksizsiniz demek ve bu zevklerinizin bu saatten sonra da başka şekil almasını beklemek hata olur. Gerçi zevksizlikten çok muhtemelen hayatınızda 5'ten fazla açık dünya oyunu oynamamışsınızdır. Muhtemelen hayatınızda o kadar az oyun görmüşsünüzdür ki GTA 4'ü övecek kadar düşmüşsünüzdür. Olabilir, saygı duyuyorum. Gözü köprü ve yollarla boyanan insanların bulunduğu bu dünyada gözü fizikle boyanan insanların olması da normal. Direkt konuya geçiş yapayım. GTA 4 benim hayatımda oynadığım en kötü oyunlardan biri. Ben oyunun içinde bulunan iyi temelli şeylerin hepsini bu kadar kötü kullanan başka bir oyun daha görmedim. Öncelikle kontroller. GTA 4'ü her açtığımda oyunun ilk 10 saniyesinde dediğim bir cümle var. Ya bu oyunun kontrolleri ne kadar boktan ya. Rockstar bu oyunun kontrollerini yaparken maymunlara yaptırmış. Eğer 90 IQ'lu bir şempanze olsaydım bile bu oyunun kontrollerini övmezdim. Oyunun temelini oluşturan şeyi yapabilecekleri en kötü şekilde yapmışlar ve karakterinizi kontrol ederken sanki siz değil de kamera karakteri kontrol ediyormuş gibi hissettiriyor. Ha bu arada evet, kamera. Oyundaki en berbat çalışan şeylerden biri. Görüntü almak için tekrar girdiğimde birkaç görev yapayım dedim ve kamera sisteminin ne kadar çöp olduğunu unutmuşum. Bir kamera düşünün. Yürürken karakterinizle aynı oranda dönüyor. Sürekli karakterinize kilitleniyor ve bunun yüzünden şunun gibi havalı yürüyüş sahnelerini canlandıramıyorum.
Çizgisel bir oynanış sunmuyor. Görev boyunca ise istediğiniz silah seçiyorsunuz, istediğiniz yere atlıyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz. Her şey tamamen size kalmış. Oyun size bir özgürlük sunuyor.
Ayrıca bu sevgili kamera araba sürerken aracı ortalamıyor ve sanki araba sürdüğünüzü değil de dışarıdan bir drone araba yönlendirdiğinizi hissettiriyor. Hayatımda bu kadar rezil bir kamera sistemi daha görmedim. Eski Souls oyunlarındaki kamera sistemi bile bu oyununki kadar rezil değildi. Nişan alırken adama kilitlendiği esnada öyle bir kilitleniyor ki hafif bile olsa yönlendirip kendiniz nişan alamıyorsunuz. Eğer düşman duvarın arkasındaysa zaten duvara kilitleniyor. Araç kamerasına da değinmem lazım çünkü çok zeki Rockstar'ımız aracı kontrol ettiğimiz sol analoğun üst ve alt eksenlerine kamera değişimi atamış. Yani eğer aracınızı sürerken dalgınıza gelir ve dönmek için analoğu sağa değil de hafif sağ çapraza doğru ittirirseniz geçmiş olsun. Artık sadece aracın arkasını göreceksiniz. Rezil bir kontrol şeması. Araç demişken araç kontrolleri bayağı berbat. Eğer düşük hızda giderseniz ve düz yolda giderseniz aracınızda arabalara makas atmak falan keyifli bir şey. Fakat en ufak bir virajı dönerken ya da el freniyle dönmeye kalktığınızda araba sapıtıyor. Bu bariz bir şekilde dizayn hatası. Aynı şekilde motor sürerken de eğer dönmeye kalkarsanız sanki motorun ön lastiğini değil de arka lastiğiyle beraber dönüyormuşsunuz gibi saçma sapan bir dönüş şeklinde gidiyorsunuz. Rockstar'ın bu oyundaki gerçekçi takılalım tripleri yüzünden araçlar inanılmaz ağır. Fakat bu ağırlık kötü bir şey olmayabilirdi. Rockstar azıcık çalışan arabayı izlese bu oyundaki araba fiziklerinde yaptığı hataların hiçbirini yapmazdı. Bariz bir şekilde bu işte ağır cahillik var ve bu cahilliği fiziklerle örtmeye çalışmışlar işte. Zaten bu oyunun her mekaniğinin bu kadar rezil olmasının sebebi fizikler. Oğlum oyunda cover almak bile rezil olabilir mi ya? Cover'a giriyorsunuz ve çıkamıyorsunuz. Cover'a girme tuşuna bastığınızda cover almayı bırakmak yerine baktığınız yerdeki en yakın cover noktasına gidiyor. Saçmalığa bir bakar mısınız? Eğer cover'ı bırakmak istiyorsanız da gamepad'inizde bulunan tüm tuşlara basın, bir şekilde bırakırsınız herhalde.
Bu arada oyunda araçlara binmek bile rezalet. Niko komutunuzu asla uygulamıyor ve araca yaklaştıktan sonra yarım saat boyunca saçma sapan şekilde bekliyor. Mesela şu an ekranda gördüğünüz klibe bakar mısınız?
Ben bu oyunun anası.
Şöyle rezil bir durumun yaşanabiliyor olması sizce benim mi yoksa oyunun mu sorunu? Zaten bu andan sonra Alt F4 atıp uzun zamandır planladığım bu videoyu yapmaya karar verdim. Neyse, biraz da Liberty City hakkında konuşalım. Bu şehir inanılmaz boktan renk paletine, rezil dizayna, gram ilgi çekici olmayan yapılara, durup da bir saniye bile bakmayacağınız manzaralara sahip. Adamlar bir şehri ne kadar itici yaparız diye düşünüp Liberty City'yi ortaya çıkartmışlar. Bana gelip yorumlara şehri karanlık yapmaya çalışmışlar, boğucu havası o yüzden falan diye kimse yazmasın. Gidin Bloodborne'a bakın. Elden Ring'deki Kylie'de bakın. Bu tasarımların hiçbiri insanı oyundan soğutup nefret ettirmiyor. Çünkü ortada bir sanat var. Bu arada bu oyunları karşılaştırmıyorum. GTA gibi sığ bir oyun Soulsborne oyunlarıyla uzaktan bile karşılaştırabilir olamaz. Bir şehir tasarlarken eğer o şehri sanat dizaynından mahrum bırakırsanız böyle rezil bir iş çıkar ortaya. Mimari açıdan bir tane bile güzel gözüken bir şey yok oyunda. Özellikle özgürlük heykeli bile berbat duruyor. Hiçbir kudreti, devasalık hissi ya da şehri bununla özdeşleştirebilecek bir yanı yok. Konu mankeni gibi duruyor işte. GTA 4'te beni haritanın herhangi bir yerine bıraksanız orasının neresi olduğuna dair en ufak bir fikrim bile olmaz. Çünkü oyundaki hiçbir bölge kendisiyle özdeşleşen bir tasarıma, iklime, atmosfere, halk yapısına ya da ikonik bir yapıya sahip değil. Tabi GTA'nın açık dünyası hiçbir zaman böyle bir yapıya sahip olmadı çünkü böyle bir amaca hizmet eden açık dünyalar değiller. GTA açık dünyasının amacı tamamen görevlere maş olarak yapılmış bomboş kutular. Fakat en iyi GTA oyunu olan GTA 5'e baktığınızda açık dünyası o kadar güzel ki sadece açık dünyasına bakarak GTA 5'i ele alıp GTA 4'ü genel hatlarıyla ele alarak karşılaştırsaydık bile GTA 5 ezer geçerdi. Şimdi herkesin övdüğü asıl kısma gelelim. Senaryo ve hikaye. Öncelikle GTA 4'ün hikayesi işleyiş bakımından diğer GTA oyunlarının hikayesinden farksız. Birbirinden kopuk, belirli bir odağı olmayan, oyunun sadece başının ve sonunun bağlı olduğu, ortasının hiçbir değere sahip olmadığı rezil bir hikaye anlatımı var elimizde. Şimdi diyeceğin şeyi biliyorum. Niko askerliğinde ihanet falan bir şeyler diyeceksiniz ama size şunu söyleyeyim ki oyundaki sadece bir sahne dışında oyunun hiçbir yerinde bu olaya vurgu yapılmıyor. Niko yaptığı her şeyi ayak işi olarak yapıyor ve kendi amacına hizmet eden hiçbir şey yok. Bu bakış açısıyla baktığımızda yaptığı her şeyi kendisi için yapan ve her işi bizzat kendi halleden 20 yıllık oyunun ana karakteri Tommy Vercetti bile Niko'dan 30 kat daha iyi bir karakter. Hikayede bulunan ve GTA fanlarının inanılmaz bayıldığı bir plot twist var. Bu spoiler olacak ve spoiler yemenizin bir önemi yok çünkü oyun zaten sizi önemsemediği için bu olayı rezil bir şekilde anlatmış. Oyunun başında tanışıp flörtleştiğimiz Michelle'in aslında polise çalıştığı ve bizi izlemek amacıyla yollandığını görüyoruz. Bu aslında güzel bir konsept fakat tabii ki bok gibi yapılmış. Olayın olduğu sahneye bakın.
You see, Niko, I Been working for the government. I'm afraid it's my job to watch you. And now I have to ask you for the coke.
This is a joke, right?
Please, please don't make this harder for me than it already is. Look, they're about to take down Elizabeta.
I don't fucking believe this.
Listen, I'm sorry it had to be this way, Niko. I'm really sorry. Hey, you know, you could have gone down too if you weren't so useful.
You fucking bitch.
Niko.
Ne oldu amına?
You mean to say you going to let us off just like that? Nothing now go on?
Bu ne diyor ya?
Well, my employers need the help of a guy like Niko. The office is in Algonquin. I'll call you. You know, as and when we need you. The coke, please.
Shocking, me have to tell Elizabeth so she now get her cocaine, you know.
Sunum kalitesi hak getire. Ne bir duygu var ne bir şey var. Oyunun başında 5 dakika bowling oynadığımız kadının ihanetinden etkilenmemizi mi bekliyordunuz bilmiyorum ama hayatında plot twist görmemiş çocukları etkilemekten ileri gidemezsiniz. Bu arada ben şunu fark ettim. GTA oyunlarında bir tane müzik yok lan. GTA oyunlarının hiçbir yerinde size atmosfere sokup etki yaratacak bir müzik falan yok. Oyundaki müzikler giriş müziği ve radyoda çalanlardan ibaret. Niye öyle lan harbi? Neyse, hikayeye dönersek. Hikayenin hiçbir vuruculuğu, etkileyiciliği ya da karanlık bir tarafı yok. Hikaye dümdüz bir hikaye ve aşırı kopuk. Yaptığınız hiçbir şey size bir amacı varmış gibi hissettirmiyor. Karakterlerin hepsi klasik GTA karakteri fakat daha ruhsuzlar. Bir de verdikleri görevler gidip şunu öldürden ibaret olduğu için GTA'yı GTA yapan şeylerden bir tanesi daha çöpe gidiyor. Bu oyun oyuncuya güzel bir deneyim sunalım mentalitesiyle değil de elimizde yaptığımız bir fizik motoru var ama bununla oyun yapmamız lazım. E o zaman GTA 4 yapalım kafasıyla yapıldığı için bu oyunda hiçbir emeğin olmadığı ortada. Vuruş hissi sıfır. Oyunu oyun yapan hiçbir özellik düzgün çalışmıyor. Atmosferi aşırı kötü ve karanlık temadan uzak. Karanlık değil de resmen bok çuvalı gibi. Hikayesi, karakterleri ve anlatımı aşırı rezil. Sunum diye bir şey zaten yok.
To see if Mr. Goldberg is available.
Yüzün çirkinliğine bak.
Mr. Goldberg, Mr. Bellic has arrived for his interview.
What? What? Ne oluyor ya? What?
What? Bakın gençler, ben yıllar boyunca birçok farklı jenerasyondan başyapıt denilen oyunların birçoğunu tattım ve benim oyun kültürüm yalnızca popüler göz önünde bulunan oyunlardan ibaret değil. Eğer seriye bir nefretim olduğunu ve sırf bu yüzden GTA 4'ten nefret ettiğimi düşünüyorsanız da yanılıyorsunuz. Benim çocukluğum GTA ile geçti. Yani nostaljik olarak da bağlıyım bu seriye. Yani demeye çalıştığım şey, çok değil azıcık biraz fazla oyun oynamış olsanız bu oyunu beğenmeyi bırak adını bile anmak istemezsiniz herhangi bir ortamda. GTA 4 bahsettiğim yönleriyle kesinlikle 3'ten sonra serinin en kötü oyunu. Artık bu oyunu övmeye bırakmanız ve azıcık mantık ve karşılaştırma ile oyunun ne kadar rezil olduğunu bizzat kendinizin tatmasını istiyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.